Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanak yemeği yapacağız. Malzemelerimiz 1 kilo ıspanak ve ıspanağı tek başına da bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de sebzelerle renklendirip daha güzel bir yemek ortaya çıkarabilirsiniz. Öncelikle ben ıspanaklarımı ayıklayıp yıkadım ve soğanımı, patatesimi de aynı şekilde soydum ve şimdi doğrama işlemine geçeceğim. Soğanlarımızı yemeklik doğruyoruz. Çok küçük de yapmıyoruz ve çok büyük de yapmıyoruz. Ocağımı açtım ve yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Yağım biraz ısındıktan sonra soğanımı, biberimi ve havucumu ilave ediyorum. Ocağımın altını kısıp kavurmaya bırakıyorum ve ıspanağımı küçük küçük doğrayana kadar sebzelerimi hafif kızartacağım. Ispanak doğrayana kadar. Sebzelerimi biraz kızardıktan sonra salçamı ilave ediyorum. Ve şimdi patatesimi ilave ediyorum. Bu şekilde de biraz kavuruyorum. Kısık ateşte. Ve şimdi küçük küçük doğradığım ıspanaklarımı ilave ediyorum. Bir çay bardağı et suyu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ispanağımı iyice karıştırıyorum. Ve su ilave etmiyorum. İyice karıştırdıktan sonra kapağı kapalı bir şekilde kaynatıyoruz. Ortalama 35 dakika sürmüyor kaynaması. Ve kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde kaynatıyoruz. Şimdi yemeğimizi bir kontrol edip karıştıralım. Sebzelerimizin kaynayana kadar ıspanağımız da kaynamış olur. Altını kısıyoruz ve bu suyu bitmesin diye kısık ateşte haşlıyoruz. Siz daha sulu isterseniz su da ilave edebilirsiniz. Ben hep bu şekilde kaynatıyorum. Kendi suyunda kaynıyor ve çok güzel bir ana yemeği oluyor.
Ispanak yemeğimiz hazır ve şimdi servise geçiyoruz. Ispanak yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.